Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fena bir şekilde arkadaşlar RP glitch yapacağız, yani seviye kasma yapacağız arkadaşlar. Ama videomuza başlamadan önce halen daha kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu videomuzu 100 beğeni geçerse çok ama çok güzel olur. Ve bu videoyu tüm arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok güzel olur arkadaşlar. Eğer ki PlayStation 4 üzerinde oynayıp da para kasmakta zorlanıyorsanız arkadaşlar, benden Game Satış mağazam üzerinden istediğiniz para paketini satın alabilirsiniz arkadaşlar. Satın aldıktan sonra 24 saat içerisinde sırası geliyor ve paranızı kasıyorum arkadaşlar. Siz sadece bekliyorsunuz, tüm iş bende. Tek dikkat etmeniz gereken kısım, satın aldıktan sonra site üzerinden kullanıcı adınızı bana oradan iletmeniz. Yani atıyorum kullanıcı adınız neyse direkt ben PC4 ismim işte bilmem ne bilmem ne diye yazıyorsunuz. Ben size direkt arkadaşlar atıyorum ve hallediyoruz arkadaşlar. Mağazama ulaşabilmeniz için direkt açıklama kısmına ve yorumlarda sabitlenmiş olaraktan mağazamın linki mevcut. Oraya giderekten arkadaşlar istediğiniz para paketini satın alabilirsiniz. Ve bu arada arkadaşlar Discord'umuza, kanalımıza ve PlayStation 4 topluluğumuza da katılmayı unutmayın. 4. görevimiz açıldı. İlk 3 görevimiz doldu arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. 4. görevimizin linki hemen aşağıda yorumlarda ve açıklama kısmına sabitlenmiş olarak Discord'umuzun da aynı şekilde arkadaşlar bulabilirsiniz. Discord'umuza, kralımıza da katılmayı unutmayın. PlayStation 4 topluluğumuza da YouTube Kenan Karanfil, ona da katılabilirsiniz arkadaşlar. Hatırlarsanız bundan bir önceki videomda ne demiştim? 3. görev doldu, çekiliş yapacağız ama ne çekilişi yapalım diye size sormuştum. Yorumlara baktım arkadaşlar. Çoğunluk para paketi istiyor. Yani para çekilişi olsun diyor. Bir kişi PlayStation 5 çekilişi <laughs> yazmış. Bir kişi FIFA 21 çekilişi yazmış arkadaşlar. Ama çoğunluk para paketi istiyor. Ben de arkadaşlar sizi kırmıyorum ve tam 10 kişiye 15 milyon dolar hediye ediyorum arkadaşlar. Tek yapmanız gerekenler çekilişe katılabilmeniz için videoyu beğenmek, videoyu tüm arkadaşlarınızla paylaşmak, kanalımıza abone değilseniz abone olmak arkadaşlar. Dördüncü görevimize katılmak, Discord'umuza gelmek ve arkadaşlar eğer ki PlayStation 4'te oynuyorsanız da direkt ben PlayStation 4 topluluğumuza katılmanız gerekiyor arkadaşlar. Instagram'dan da isterseniz takip edin, isterseniz takip etmeyin arkadaşlar. Bunların hepsini yaptıktan sonra aşağı yorumlar kısmına arkadaşlar direktmen hepsini yaptım diye yazmanız yeterli arkadaşlar. Çekiliş açıklandıktan sonra ben size direktmen YouTube'un topluluğu kısmına veyahut da video olaraktan paylaşacağım. Oradan isimleri söyleyeceğim arkadaşlar. Siz bana direktmen Instagram üzerinden kullanıcı adınızı, bilgisayardaysanız Steam veya Epic Games adınızı, PlayStation'ınızdaysanız direkt PlayStation adınızı yazmanız gerekir arkadaşlar. Yani yeterli. Ondan sonra paranızı teslim edeceğim. Son katılım tarihi de 1 Kasım'da açıklarım arkadaşlar. Yani 1 Kasım'a kadar katılabilirsiniz. 1 Kasım'da çekilişimizi açıklayacağız arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza doğru geçebiliriz. Çekilişin katılma şartlarını yine ben açıklama ve yorumlarda yazarım. Oradan da bakabilirsiniz. Arkadaşlar videomuzda yapacağımız işlem çok basit bir işlem. Hatırlarsanız bundan tam bir sene önce de bu seviye kasma glitch'i vardı. Yani RP glitch'i vardı arkadaşlar. Yine şu peyote bitkisini yiyeceğiz. Yine hayvana dönüşeceğiz. Hayvana dönüştükten sonra işlemler yapacağız. Arkadaşlar ben şimdi Tek kişilik ama uzun süren yöntemlisini çekiyorum. Eğer ki sizin bir arkadaşınız varsa daha hızlı bir şekilde yapabileceksiniz arkadaşlar. Onun videosunu direkt ben şuradan kart çıkacak arkadaşlar. O kartlardan giderekten o videoyu izleyebilirsiniz. Toplam 3 çeşidi var. Birisi RC Banditolu, birisi arkadaşlı, birisi de şimdi göstereceğim taktik arkadaşlar. İki tane videom eski, bir tanesini güncelliyorum yeniden geldiği için. Cadılar Bayramı'nda olduğu için arkadaşlar bu yüzden bu var. O yüzden yapmayı unutmayın. Büyük ihtimal bir hafta sonra gidecektir arkadaşlar. Bir hafta içerisinde istediğiniz kadar seviye kasın. Bu şimdi göstereceğim taktikle 5 dakikada 5000 RP kazanacaksınız ama arkadaşınız varsa 5 dakikada arkadaşlar, yani nereden baksanız 5 kere 5 25 yapıyor. 25.000 RP kazanabilirsiniz. Arkadaş olan çok daha hızlı, çok daha kısa sürüyor arkadaşlar. Onları direkt söylediğim gibi direkt yukarıdan kartlardan ulaşıp oraya gidebilirsiniz. Şimdi bu videomuzda ne yapacağız? Hemen anlatıyorum. Arkadaşlar öncelikle map'in bu tarafına, bu kısmına geliyorsunuz. Ben bu videoyu çekerken mikrofonu sessize al demişim. Tüm video yandı arkadaşlar. Videoyu sonradan seslendiriyorum şu an. Kayma <laughs> yaşanabilir. Gayet normal bunlar. Videoyu seslendirirken mikrofon sessizdeymiş. Boşuna çektim videoyu. Şimdi arkadaşlar map'in herhangi bir yerine peyoteler saklı. Ben map'i açıp peyote'yi gösterdim şu an bilmiyorum ama arkadaşlar bu benim olduğum yerin lokasyonunu direkt ben size şu şekilde anlatayım arkadaşlar. Yukarıda sinema var. Aa, tam da aynı yerdeymişim valla. Arkadaşlar tam olarak burası. Tam bak üst tarafımızda sinema var. Bak sinemayı gördünüz mü? Orada da bir tane dövmeci var. Tatlıcı var arkadaşlar orada. Dövmeciden direkt aşağıya doğru iniyorsunuz hemen orada. Veyahut da şu az önce gösterdiğim parkın oraya da gidebilirsiniz. Orada da bir ağacın dibinde peyote bitkisi var. Burada da arkadaşlar bir tane binanın çatısında var ama çatıya çıkmanızı hiç önermiyorum. Direkt benim olduğum yere gelirseniz burası daha kolay olacaktır. Şuradan arkadaşlar sinemanızı izleyin. Sinemayı izledikten sonra tam karşıya geçin. İkinci sokakta sağ tarafınızda kalıyor arkadaşlar. Buraya geldikten sonra yapmanız gereken işlem çok ama çok basit. Sağ yön tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Yani peyote yeme tuşuna basıyoruz ve yedikten sonra hayvana dönüşüyoruz. Yan hesaptayım arkadaşlar. Yan hesapta olmamın sebebi ise bu hesap 38 seviye olduğundan dolayı, yani bu yani ne kadar fazla RP kazandığımızı görün diye arkadaşlar bu hesaptan videoyu çekiyorum. Çünkü ana hesap yüksek seviye olduğu için ona etki etmeyecektir. Hayvan dönüştükten sonra Options'a basıyoruz. Online'a geliyoruz arkadaşlar. Buradan direkt Play GTA Online'dan arkadaşlar Jobs'lara geliyoruz. Oradan arkadaşlar Titan'a Job görevini açıyoruz. Titan'a Job görevini açtıktan sonra görev açılıyor. Açıldıktan sonra görevi kapatıyoruz arkadaşlar. Zaten hayvana dönüştüğümüz gibi 5000 RP'yi alıyoruz. Hayvandan çıkmak için de yapmamız gereken işlem Options, Online, Jobs, Play Quick Job, oradan Rockstar Created arkadaşlar. Rockstar Created'dan Mission'a geliyorsunuz. Mission'dan da Titan'a Job görevini başlatıyorsunuz arkadaşlar. Başlattıktan sonra göreviniz açılıyor. Görev açıldıktan sonra çıkıyorsunuz arkadaşlar. Çıktıktan sonra Hayvandan çıkmış oluyorsunuz ve görmüş olduğunuz gibi de crew rankımı atladım arkadaşlar. Hem buradan crew seviyesi de kasabilirsiniz. Normal seviyede zaten kasabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi benim direktmen 5000 RP'm geldi. Şimdi tekrardan yapmak için ne yapmanız gerekiyor? Arkadaşlar öncelikle buraya bir geliyorsunuz. Kıyafetinizi bir değiştirin. Kıyafetinizi değiştirdikten sonra da arkadaşlar last location, yani spawn location'ınızda last location yapın. Spawn location, last location yaptıktan sonra bir daha bir kıyafetinizi değiştirin. Eğer ki kıyafetiniz yoksa arkadaşlar aksesuar kısmından gözlükmüş, kulaklıkmış onları taksanız da olur. Direkt şu sağ alt köşede arkadaşlar mavi circle, ay nereden çıktı mavi? Turuncu yuvarlak, turuncu circle çıktığı zaman oyun kaydetmiş olacaktır arkadaşlar. Bunu gördükten sonra yapmam gereken işlem şu. Oyunu kapatıp açıyoruz arkadaşlar. Kapatıp açtıktan sonra last location yaptığımız için tekrardan buraya doğacağız. Buraya doğduktan sonra tekrardan bitki yeme şansımız olacak arkadaşlar. Normalde bu bitkinin yeme süresi var, yani kaç dakika bilmiyorum ama yalan bilgi de vermek istemiyorum arkadaşlar. Süreyi bu şekilde sıfırlamış oluyoruz. Yani direktmen oyunu kapatıp açıp gelerekten tekrardan aynı işlemleri yapacağız arkadaşlar. Şimdi ben direktmen oyunu kapatıp açıp geliyorum. Evet, kapatıp açtım geldim arkadaşlar. Sonradan seslendiriyorum ama her saniyesinde tutturuyorum, yani mükemmelim. Kapatıp açtım geldim ve görmüş olduğunuz gibi şu an iyi bakın. Tekrardan aynı işlemi yapacağız. Şu an 3 tüpüm dolu değil mi? Bak 38 seviyemi 3 tüpüm dolu. Tekrardan arkadaşlar sağ yön tuşuna basıyorum ve buradan bitki yeme tuşuna, ne bitkisi? Aynen bitki yeme tuşuna basıyorum. Bitkiyi yedikten sonra hayvana dönüşüyorum arkadaşlar. Köpek olacağım. Evet, köpek olduktan sonra burada <laughs> köpek de çok tatlıymış. Burada tekrardan options, online, jobs, play job, buradan Rockstar Created, buradan Mission'dan arkadaşlar Edit Job görevini başlatıyorum. Başlattıktan sonra görev açılıyor. Açıldıktan sonra görevi kapatıyorum ve tekrardan arkadaşlar seviyem geliyor. Bunun arkadaşlığı yöntemi çok daha kolay ve çok daha hızlı arkadaşlar. Arkadaşınız varsa onu yapın. Söylemesi benden. Çekilişimize de katılmayı unutmayın. Tekrardan aynı işlemi yapacaksınız. Bakın şimdi 38'in 3 çubuğu dolmuştu. Şimdi nereden baksanız arkadaşlar 4 tüp daha eklenmiş. Bir daha yapsam 39 olacağım demek oluyor bu. Bu hesapta olmamın sebebi buydu. Yani seviyeye ne kadar fazla etki ediyor görün diyor arkadaşlar. Zaten 100-200 seviye olup da seviye glitch'inin yapmanın bir manası yok. O yüzden <laughs> yeni seviyesi olmayan arkadaşlar yapacaktır. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Çekilişimize katılmayı unutmayın. Hadi bay bay. Seviyenizi de yükseltin. Herkes 100-200 seviye olsun. Tüm unlockları açın arkadaşlar. Hadi bay bay. Ben kaçtım. Videoda sonradan sesleniyorum. Ne zaman bitecek bilmiyorum ama abi.
And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And